Herkese merhaba. Bugün Akrep Burcu'nun on ikinci derecesindeyiz. Sabyan sembolü resmi bir elçilik balosu. Öncelikle bir hatırlatma. Doğum haritanızda herhangi bir gezegeniniz Akrep on bir derece ile on bir derece elli dokuz dakika arasındaysa bu sabyan sembollerinde on iki derece Akrep demek oluyor. Bu sembol zarafetin, temsil gücünün ve insanın toplumsal arenadaki sahnesinin göstergesidir. Senin ruhun yalnızca derin duygularla değil, bu derinliği bir biçim içinde sunma arzusuyla da hareket eder. Tıpkı bir elçilik davetinde olduğu gibi görünüşler, jestler, kelimeler hepsi bir mesaj taşır. Sen insanlara duygusal ya da ruhsal deneyimi görkemli bir şekilde aktarabilen birisin. Bu derece gösterim kelimesiyle özetlenir. Yani içindeki duyguları sadece yaşamak değil, onları temsil etmeyi öğreniyorsun. Kimi zaman bir sanat aracılığıyla, kimi zaman duruşunla, tarzınla ya da toplumsal bir rol içinde. Senin için önemli olan kendini nasıl gösterdiğin. Çünkü bu sadece imaj değil, aslında içsel bir güç ifadesi. Kendine ait bir kimliği topluma sunarken hem kişisel hem de kolektif bir denge kuruyorsun. Adeta kendi ışığını medeniyetin büyük balosuna davet ediyorsun. Ama dikkat! Bu sembolün gölge yönü dış onay arayışı olabilir. Kendini göstermek isterken özünden uzaklaşma. Gerçek zarafet senin içsel istikrarından gelir. Başkalarının alkışından değil. Bu derece soylu bir görünümün ardındaki derin içsel güçtür. Senin varlığın bir temsil niteliğini taşır. Bir duygu, bir düşünce, bir değer senden yansıyarak dış dünyaya ulaşır. Bu yüzden senin ışığın görülmekle kalmaz. Aynı zamanda başkalarına yön gösterir. Bu sembol sana şunu fısıldar. Hayat bir sahne gibidir. Ama sen rol yapan değil, bilinçle temsil eden bir ruhsun. Eğer ki bu derece sizin Merkür'ünüzde ise, bu senin iletişim biçiminin aslında çok katmanlı olduğunu anlatıyor. Sen konuşurken sadece kelimeler değil, enerji de aktarıyorsun. Ama bunu her zaman doğrudan yapmazsın. Tıpkı bir baloda olduğu gibi zarif bir diplomasiyle ifade edersin kendini. Bu derece seni hem stratejik hem de sezgisel bir iletişim ustası yapar. İnsanlarla konuşurken satır aralarını hissedersin. Birinin sana ne demek istediğini kelimeleri söylemeden önce bile fark edebilirsin. Ama bazen bu farkındalık seni yorabilir. Çünkü herkes senin kadar dürüst ve derin konuşmaz. Bu derece seni olağanüstü bir arabulucu, sezgisel bir yazar, derin bir dinleyici yapar.
Senin zihnin bir elçilik balosundaki en etkileyici figür gibi zarif, stratejik ve aynı zamanda gizemli. Ama unutmaman gereken şey şu: o baloda temsil ettiğin ülke senin kendi kalbindir. Yani Merkür'ün sana şunu söylüyor. Kelimelerini zırh olarak değil, köprü olarak kullan. Çünkü senin gerçek gücün maskelerin ardındaki sessiz farkındalığında saklı.